Özellikle hafta sonu yoğunluklarımız bir hayli yükseldi. Otel doluluk oranlarımız hafta sonları yüzde doksanların üzerinde seyrediyor. Ve bir hususu daha eklemek isterim. Özellikle yabancı turist sayısında da artış görüyoruz. Ülkemizin özellikle bu bölgesinin yerli turist profili yavaş yavaş yabancıların da katılmasıyla daha renkleniyor. Hem Uzak Doğu'dan hem Avrupa ülkelerinden, farklı kültürlerden ziyaretçileri ilimize misafir ediyoruz. Gelenlerin burada bulacakları kültür, tarih, turizmin yanı sıra tabii ki gastronomi ve Urfa müziği, halk kültürünün zengin ögeleri, çeşitli renkli kültürünü de görme, deneyimleme fırsatı buluyorlar. Bu mevsim tam zamanı diyoruz. Özellikle Kasım'da e, küçük bir sömestr tatilimiz var. Bütün ziyaretçilerimizi fırsat bilip Güneydoğu'da özellikle Urfa'mıza bekliyoruz, davet ediyoruz. Tabii bu işin meraklılarını, özellikle arkeolojiye, tarihe merak salmış insanları, ziyaretçileri özel olarak cezbettiği gibi genel olarak da bölgede de, insanımızda da ve bütün turizm alanında, sektörde de bir heyecan oluşturuyor. Bunun sonu gelmeyecek çünkü Urfa'nın altı da üstü de zengin bildiğiniz gibi. Altındaki zenginlikler her gün bu çalışmalarla on iki ila on dört Harran ve Kale'yi de kattığımızda on dört alanda kazı yapılan bir ilde bu heyecan, bu macera, bu coşku bitmez.
Gelen misafirlerimiz gelmeden rezervasyonlarını yapmalarını e, istiyoruz. Şanlıurfa turizmi gerçekten e, yani mevsimin hem serin olması e, ve özellikle Göbeklitepe, Karahantepe her gün yeni bulunan buluntularla birlikte çok büyük bir ilgi çekiyor. Daha birkaç gün önce Karahantepe'de e, T şeklindeki bir stelde bir erkek yüzünün bulunması insanları heyecanlandırdı. O bakımdan misafirlerimizin bu serinlikte, bu güzellikte Şanlıurfa'ya bir an önce gelmelerini istiyoruz. Şu anda elimizdeki verilerle e, Kasım'ın sonuna kadar da yoğunluğumuz görünüyor. Çünkü şu anda Ekim ayı en yoğun ayımız. Hatta e, bazen otellerde yer bulamıyoruz hafta sonları özellikle. O bakımdan bu yoğunluğu biz e, böyle Kasım'ın sonuna kadar, hatta aralığa sarkmasını da bekliyoruz. Ki bu yılda yine milyonun üzerinde e, misafirimizi ağırlayacağımızı biz zaten biliyoruz ve, ve bekliyoruz.
Onları oynatmayacağız. Bunu onları oynatmayacağız.